Merhaba arkadaşlar, kendinizi mutsuz hissediyorsanız bugün size mutlu hissetmeniz için bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem sizin mutlu olmanızı sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde sizlere olumlu etkili sonuçlar verecektir. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı toprağa gömmek. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hoca kanalında yazın, hocam ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşler. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer ki kısmetiniz kapandıysa kısmetinizin açılması için size bir işlem göstereceğim. Bu yaptığımız işlem sizin kısmetinizi tamamıyla açar ve her şeyin olumlu bir hale gelmesini sağlar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte tamamen üzerinizdeki olumsuz etkilerin kalktığını ve kısmetinizin açıldığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye söyleyin. Bir yıldıznamenize bakalım. Belki olumsuz bir şeyler çıkabilir. Dediğim gibi bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım arkadaşlar.